beş tane x. Diğer bir sorumuz kırk birinci sorumuz. Eşitsizliğinde en geniş çözüm aralığı nedir demiş zaten. Az önce bu bir üç dört soru önce çözdüğümüz hepsi zaten aralık sorusuydu. Yalnız mutlak değerlerde dikkat ediyoruz. Tıpkı ikinci derece denklemlerde olduğu gibidir. Burada sayı eğer pozitifse buradaki sayı mutlak değerli sorularda mesela burada basit bir şey vereyim. Mutlak x gibi bir şey düşünelim. Eğer verilen sayıda k gibi k ve pozitif bir eleman reel sayısı arkadaşlar küçük ise çözüm kümesi buradan hemen k ile eksi k arasında olacak. E demek ki biz de burada denklemimizi artistlik yapacağız, yazacağız. beş x eksi dört. Burası ne kullanmışsa eşitsizliğin e, sembolü ne kullanmışsa onu yazıyoruz. on bir ile burası eksi on bir arasında olacak. Artık elimiz alışsın, bunları böyle çiziyorduk. Eksiyle çarpıp yani işaret değiştirip her iki tarafa ekliyorduk. O zaman burası eksi yedi etti. Şurası beş x, burası on beş ettiğini görüyoruz. Aynen eşitsizlik sembolümüzü yazıyoruz ve x'in yanındaki katsayılardan kurtuluyoruz arkadaşlar. Yani bölerek kurtulabiliriz. Sadeleştirdim. Şurası zaten kurtulamıyorum. yedi bölü beş olarak rasyonel olarak kalacak. Kesirli itibariyle on beşi beşe böldüyse buradan da üç olacak. Yani benim en geniş çözüm aralığı kökler içi olduğu için şurası dahiller kapalı aralıklarla gösterilecek. Yani üç ile eksi yedi bölü beş olacak. Bunlar da dahil demektir. Bakalım. Eksi yedi bölü beş, üç Adana'da var.